Yangın bir afet değil, sonucu bir afet. Başlangıçta bir buçuk dakikada bir bardak suyla söndürebilirsiniz. Bir buçuk dakikadan sonra artık o yangına müdahale etmeniz mümkün değil birey olarak. Bir siren çalıyorsa birinin ya canı yanıyor ya da malı yanıyor. O insanlar da onu kurtarmaya gidiyor. Merhabalar, Literat kanalına hoş geldiniz. Ben Şaban Küçükosman. otuz beş yıl itfaiyede görev yaptım. İtfaiyenin çeşitli birimlerinde görev yaptım. Şimdi burada itfaiyecilik üzerine filmleri izleyip onunla ilgili yorumlar yapacağız. Yangın biraz hızlı yayılma gibi görünüyor. Yani orman yangınları bu kadar hızlı yayılmaz. Evet, rüzgara yönüne göre belli bir hızla yayılır ama burada sanki biraz hızlı. Tabii oradaki itfaiyecilerin kullandıkları battaniye yangına dayanıklı bir battaniye ama belli bir süre dayanıklı. Dijital battaniye diyoruz biz ona. İki taraflıdır onlar. Bir tarafını sararsınız, soğukta donmuşsanız onu kullanırsınız. Sıcakta diğer tarafını. Zannediyorum burada uzun süre maruz kalmışlar sıcağa, ısıya. Haliyle bildiğim kadarıyla yirmi üç kişiye yakın itfaiyeci orada ölmüştü ama çalışmalarındaki o açtığı bölüm doğru ama o battaniye orada kullanılma, o yangın hızı, ormanla yangın birbirini tutmadı gibi geliyor bana bu şeyde. Tabii benim yaşadığım, müdahale ettiğim orman yangınlarında farklıydı. Şöyle ki bir maki alanı, büyük bir ormanlık değil, geniş bir uzun ağaçlı ormanlıklar değil, çam ormanı değil. Rüzgarda çok değil ama biraz hızlı yayılma gibi, adeta bir nehir akar gibi yangının aktığı görünüyor. O sahne biraz herhalde biraz aksiyonu yükseltmek için onu yapmışlar. Ama sığ ormanlarda ve yangınlarda tabii ki e, tehlikeye maruz kalınabiliyor. Tabii ki itfaiyeci ekip içerisindeki ekip amirinin ekipteki çalışanlarla ilgili kapasiteyi çok iyi bilen birisidir. Onları çok iyi değerlendirmiştir. Hem karakteristik yapısını olsun, işte yeteneğini olsun, bütününü bilir ekip amiri. Ona göre acemiler biraz daha bu konuda heyecanlıdırlar. Orada bir tehlike var. Bu tehlikede en güvenli bölgede olmaları gerekiyor. Ekip arkadaşlarını bu şekilde korumaya çalışıyorlar tabii ki. Diğerleri biraz daha tecrübeli, çok daha iyi biliyorlar. Yangının gelişimini, yangına karşı nasıl duracaklarını biliyorlar. Diğerleri işte o acemi olanlar hata yapabilir düşüncesiyle onları ortalarına al- almaya çalışıyorlar. Hiçbir itfaiyeci, bu orman itfaiyesi de aynıdır, diğer arama kurtarma ekiplerinde yani birbirlerini kurtarmak için daha çok uğraşırlar. Hiç kendini kurtarmak için uğraşmazlar böyle bir durumda. Burada da o sahne yaşanıyor.
Olay müdahalede şey vardı. Biz bu gibi yangınlarda biz şunu yapıyoruz mesela. İçeride yer bir mahsur kalma varsa, yerini de öğrendikse arkanızda biz kökenci dediğimiz işte sen kurtarmacı gider önden. Onu iki kişi de korur. Hem suyla hem işte yangın yerinde olabilecek tehlikelere karşı korur onu. Sürekli onu soğutma yapar. Arkasından pulverize dediğimiz birkaç sisleme yapar. Alan açar ona. Geniş bir alanda şemsiye şeklinde suyu kurtarmacıya doğru gider. Onlar da arkasından devam ederler. İlk önce kurtarma yapılır. Yangına müdahale ondan sonra yapılır. Ama o kurtarma esnasında yangıncılar da çalışır. Sadece kurtarmacıyı korumak adına. Burada onu görmedim. Tek başına gitti. Bir de olay anında bulduğunuz zaman kurtarmacı da mutlaka yedek ikinci bir ahtapot dediğimiz bölümde asılı bir maske daha olacak. Bunu oradaki mahsur kalana takılır. Ki onun orada rahat nefes alabilmesi için. Çünkü belli bir süre geçmiştir. Artık baygınlık zamanı gelmiştir. Bayılmıştır. Soluduğu her şey zehir olarak gidecektir. Saniyelerle. Orada iki eksik vardı. Bizim genelde özellikle diyorum ya, gelişmiş itfaiyelerde işte İstanbul, Ankara gibi büyük şehir itfaiyelerinde bunlar mutlaka yedek şeyle beraber giderler, maskeyle o soluma cihazından ona da hava verilir. O şekilde çıkartılır. Ama tek başına asla bir olaya kurtarmacı gitmez. Arkasında mutlaka onu koruyan yardımcı ekip arkadaşları olacaktır. Tabii emeklimiz genelde büyük yangınlar, kapalı alanlarda, yangınlarda, yangında zehirli gazlar üstte toplanır. Aşağıda sürekli hareketlilik olduğu için gazlar yukarıdadır. Orada hedef küçüklüğü, daha çok zehirli gazlara maruz kalmaması için. Çünkü sadece orada solumayla ilgili değil, diyorum ya, bedenden herhangi bir açıklıkta teninden dahi zarar görebilir. O yüzden sürekli daha geniş alan görebilmek için, yukarıdan göremeyecek. Daha geniş alanı görebilmek için aşağıdan sürünerek gitmek doğru bir hareketti. O harekette de en doğru hareketlerden bir tanesi. otuz beş otuz altı yıllık mesleki hayatımda birçok olaya katıldım. İşte trafik kazası da boğulma oluyor. Esas branşım su altı ve su üstü arama kurtarma ki son on yılımı Karadeniz sahillerinde bu görevi yaptım. Yüzlerce binlerce insana müdahale etmek zorunda. Ekibimiz vardı. Ekiple beraber. Tabii bu tek başına yapabileceğim bir şey değildir. Ekip halinde. Arama kurtarma ve itfaiyecilik ekip halinde çalışır. Ekibiniz güçlüyse siz de güçlüsünüz. Ki birçok olaya katıldığımız bunlarda şöyle dedim. Yani biz anlık yaşıyoruz. Orada birçok duyguyu aynı anda yaşarsın ama orada o duygusallığı gösteremezsin. Bir gün çıkarsın dışarıda bütün o duygularını, birikmiş duygularını bir sessiz bir dağın ortasında bağıra bağıra anlatabilirsin ki biz bunu çok yaşadık. Orada ağlayamıyorsun çünkü bir başkası daha var kurtaracak. Orada ah vah diyemiyorsun, bir başkasına daha geçeceksin. Özellikle depremlerde. Biz bir olaya gittiğimizde vatandaşlarımız da o anda yapamayacak, elinden bir şey gelemiyor. İşte resmi elbiseyi gördüğü zaman işte kurtarıcı geldi diyor. Siz öyle görüyor o anda. Hemen etrafını sarıyorlar, abi şurada böyle var, burada bu şekilde var. İster istemez tabii vatandaşı dinleyeceksiniz bir taraftan ama işinize odaklı olacaksınız. Özellikle bir can varsa orada kurtarılacak bir can, zaten artık meselenin son şeysine gelmişsiniz. Son safhası diyelim, o anda yapmanız gereken son raddedir, söndürme, işte enkaz kaldırma, bunlar basit şeylerdir bir itfaiye için. En zor iş oradaki canı kurtarmak. Bu can neyse, bir kedi de olabilir, bir hayvan olabilir, bir kuş olabilir. Ama özellikle bir insansa çok farklı oluyor tabii burada. Çok farklı duygular yaşıyorsunuz. Ben şöyle bir olayımı anlatayım. Bir gece misafirlerim var. Bir akşam üzeri.
Evde oturmuş misafirlerimle görüşüyorum. Uzun yoldan gelmiş, yurt dışından gelen akrabalarım. Çok zaman, uzun zamandır görmediğim arkadaşlarım. Sohbet ediyoruz. O anda bir ihbar geldi. Dediler ki işte Ömerli Barajı'nı bilirsiniz İstanbul'da. Ömerli Barajı'nda bir çocuk kaybolmuş. Bunu çıkarmamız lazım. Karanlık basmak üzere. Gündüz on birde kaybolmuş çocuk. Ama akşam sekiz dokuz işte yirmi civarlarında, yirmi bir civarlarında bana haber geliyor. Ben kalktım gidiyorum bunu almaya. Hazırlığımı yaptım. İniyorum merdivenlerden. Annem dedi bana ki nereye gidiyorsun? Dedim anneciğim böyle sarıldım ona. İşte çocuk boğulmuş dedim, onu almaya gidiyorum. Bu saatte dedi misafirlerim var. Gecenin saati kaç dedi yani bu akşam gece niye gidiyorsun ki? Ben de sarıldım anneme dedim. Toplanmışlar oraya. Gideyim onları bir sevindireyim dedim o insanları dedim. Şimdi perişan haldeler. İşte diyorum ya Karadeniz usulü sen nasıl dedi. Hem insanların dedi şeyini ölü çıkaracaksın oradan dedi. Çocuk boğulmuş çıkaracaksın hem de onların sevinmesini söylüyorsun dedi. Tabii ben annemi öptüm gittim. Gidip olayı çıkardım, dağıldım geldim aynı şekilde kalabalık. Bu dediğim Ağustos'un son günlerinde falan oluyor. Bak, o yılı döndük. Mart ayında benim bir annemin yeğeni Sapanca Gölü'ne düşmüş. Kış. Tabii bu da aynı şekilde gece bize bir haber geldi. Gittiğimizde nerede oldu belli değil. Kış, soğuk. Suyun altında beş dakika kalamıyorsun. Çık dışarı. Bekleme sürelerin var. Kaldığın dalış süresine göre dışarıda bir süre beklemen var. Bütün akrabalar bekliyor. Onlara bir şey söylemen gerekiyor. Yer belli değil. Arıyoruz. Tam dokuz gün aradık. dokuz gün sonra bulduk cenazemizi, defnettik, çıktık geliyoruz. Kış. Yolda gelirken benim araba biraz sendeledi. Ailece arabadayız. Annem bir anda dedi çek sağa duracaksın dedi. Dedim herhalde benim şoförlüğümü beğenmedi. Abime verelim dedi. İndim aşağı, annem elime sarıldı. Ben dedi senin bana hakkını helal edeceksin. Niye? Ben sana dedi ki falan zaman söyledim geçtiğimiz aylarda ki ya adamın ölüsünü çıkarıyorsun o insanlar sevinir mi? Biz dedi bugün öyle bir sevindik. Mezarımız oldu ya dedi. Öyle bir sevindik ki. Şimdi ölüm hak ama onun kayıp olması çok farklı bir şey. O yüzden sonra da da annemin bir vasiyet vardı bize ki bundan sonraki hiçbir olayda şey yapmayacaksın, geri kalmayacaksın.
It's okay. It's okay. Come here. I want to get you out of here. Come on. Come on.
Bu gibi olaylara inanabilmek için öncelikle yangını ve yanmanın ne olduğunu çok iyi bilmek gerekiyor. Ortam ısısı. Bir insanı sadece ateş, görünen o alev yakmaz. Ortam ısısı. Zaten alevin dağılması, yangının dağılması ısıya bağlı. Madde belli bir ısıya geldiği zaman yanma derecesi var. İşte benzinin yanma derecesi vardır. Çok hızlı yanar. Eksi kırk beş derecenin altında yanabilir. kırk altı derece. İşte bir odunun yanma derecesi on altı on yedi derece civarında. Kağıdın yanma derecesi iki üç derece. Böyle bir ortamda bir şey var. İnsanın dayanma gücü ne kadar olacak orada yani? O sıcak ortamda bütün her şey yanıyorsa burada altı yüz derece santigrat derecenin üzerinde bir sıcaklık var demek. Ve orada bir normal elbiseyle hareket edebilme kabiliyeti Her insanda olamaz. İtfaiyecilerin giydiği Nomex dediğimiz bir elbise var. Belli bir süre yangından, ısıdan koruyabiliyor kendini. İçerideki ısıyı da dışarı çıkarmasını, kendi vücut ısısını da dışarı çıkarmasını engelliyor. Ama bir süre içerisinde, sürekli değildir. Koruyucu elbiseleri giydikleri o itfaiyeciler. Onu elbisenin içerisinde dahi belli bir süre sonra artık nefes alamaz duruma gelir. Bunalmaya başlar. Oksijen azalacaktır, hareket kabiliyeti zayıflayacaktır. Halde bu hareketleri yapması mümkün değil. Bir de bunu normal bir elbiseyle, işte bir gömlekle, bir kravatla bu şekilde yapmak mümkün değil. Ben itfaiye gözüyle bakayım, siz film seyreder gibi bakın. Ben itfaiye gözüyle bakıyorum, <laughs> çok saçma. İtfaiyeciler tabii bunu komedi filmi olarak seyrederler. İşte zaman geçirmek için belki. Ben bir olayda bahsedeyim yine şey yapmamızla. Bir yangına gittik, bina tamamen yanıyor. Tek katlı müstakil bir bina, bütün bina yanıyor. Artık o binada sadece sirayet önlememiz lazım. Başka binalara sıçramaması için yangının. Çünkü bina tamamen yanıyor. Tabii olaya müdahaleye başladık. Vatandaşlar, ev sahipleri, yakınları bağırıyor. Çağırıyor işte niye geç kaldınız falan gibisinden. Biz de bütün kayıtları alınır. Yani ihbar geldiği andan itibaren kayda alınır itfaiyede. Halle kayıtlara bir baktık ki biz dört buçuk dakikada olay yerine gitmiştik. Yani dört buçuk dakikada o binayı alevin sarması mümkün değil. Evde yangın çıkıyor. Evdeki ev sahibi işte bayan mutfakta yemek yaparken kendi çocuğu alıyor. Giderken çocuğu yanlışlıkla yağ unutuyor orada. Yangın öyle başlıyor. Yangını fark ettiğinde ilk önce amcasını arıyor. Amcası arıyor, tamam diyor kızım geliyorum. Sonra eşini arıyor, eşine ulaşamıyor. Diğer akrabalarını arıyor. Yani bölge iki üç ilçe uzaklıktaki bütün akrabaları olay yerinde, itfaiye yok. İtfaiye arayan başka birisi. Olayı gören başka bir binadan, sabit bir telefondan aramış. Bir bakıyoruz ki tam on üç dakika sonra, yani yangın kendini ilk yangını görüp amcasını, dayısını, neyse akrabasını aradığı dakikada on üç dakika sonra itfaiye verilmişti. Zaten yangının süresi başlangıçta bir buçuk dakikada bir bardak suyla söndürebilirsiniz. Bir buçuk dakikadan sonra artık o yangına müdahale etmeniz mümkün değil birey olarak. Mutlaka ondan sonra profesyonel ekipler müdahale etmesi gerekiyor. Haliyle bu meyanda vatandaşlarımızın çok dikkatli olması lazım. Olayı anlatırken de neyse olayın detaylarını bilerek anlatacak. İşte şurada bir olay var, işte orada bir kalabalık gördüm. Değil, böyle bir değil. Bırakın o zaman o kalabalıkta gidin veyahut da oradan arayın. İşte yangın gördüm karşıda, bir, bir şey yanıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu da bir ihbar değil. Bu da yanlış yönlendirmedir o ekipleri. Çünkü gerçekten o anda siz bir yanlış bir ihbar verirsiniz. Veya alay etmek için, dalga geçmek için ararsınız. Aynı anda bir başkasının canı yanmış olabilir. Çünkü bir siren çalıyorsa birinin ya canı yanıyor ya da malı yanıyor. O insanlar da onu kurtarmaya gidiyor. Ki hiçbir itfaiyeci, hiçbir kurtarmacı aman şöyle oynuyor oynuyor gidiyor. Herkes kendi çocuğunu kurtarmaya gidiyormuş gibi gider bütün olay. Ben hiçbir kurtardığım olayda kendi çocuğumu hatırlamadan o olayı geçmemişimdir. Birçok yere de ismini yazmışımdır. Ki özellikle su altında bunları yapmışımdır. Diğer binalarda, depremde vesaire yerlerde hep kendi çocuklarım. Ya bir gün onlara da gidebilirim. Yani o olay benim başıma da gelebilir. Hep bunu düşünerek bütün itfaiyeciler bunu yaparak zaten aldığı eğitimler hep böyle bunu gerektirir. O yüzden acil durum ekiplerini, özellikle bu acil durum ekiplerini yanlış yönlendirmemek bir vatandaşın asli görevlerinden bir tanesi olması gerekiyor.
Fire's threatening Prescott and we get stuck on some chicken shit detail to protect the tree.
Oh, it's lame, man.
Lame ass tree is a national treasure. It's over two thousand years old, but more importantly, that tree is on our line. If the fire gets past our line, it goes to our town. All right. Let's prep thirty feet around her and burn her off.
Tabii ki burada yangının ilerlemesini otlar yapıyorlar. O, o bölgede işte açık alanlarda otlar. Bunu engellemek için kanallar yapıyorlar. İşte yere yakın dalları kesiyorlar farkındaysanız. Alev almaması için. Aradaki kazıldıkları kanal üzerinde bazen su koyarlar o kanallara. Yerden yayılmasını önlemektir. Bir çam ormanında bunu yapamazsınız. Veyahut da sığ, sık bir ormanda bunu yapamazsınız. Ama büyük bir şekilde açık alanı olan bir yerden bir yere sirayeti için sadece otların yangın sirayetini önleyebilmeleri için o açık alanlarda bu kazılar doğru yapılıyor. Büyük ağaçlardan düşebilecek alanı da belirliyorlar. Belli alanlarda o alanı çevreliyorlar. Otu kazıyorlar, bir kanal haline getiriyorlar. Yangının bir yerden diğere sirayet etmesini önlemeye çalışıyorlar. Doğru bir çalışma. Özellikle orman itfaiyemiz bu konuda çok ciddi ilerleme kaydetti ki geçen yıllar Akdeniz bölgesindeki yangınların bir bölümünü bu şekilde kapatmıştılar, engellemiştiler. Tabii doğru bir şey. Özellikle yerden giden yangın ama biraz önce de söyledim. Çam ormanlarında, yani sık ormanlarda bu işlemi yapamıyorsunuz. Daha çok makilik ve hatta küçük ağaçların olduğu yerde, otların çok olduğu bölgelerde ki yangının ilerlemesini durdurabilirsiniz. Yangının önünde rüzgarın hızına göre müdahale etmeniz gerekiyor. Belli bir mesafeden müdahale etmeniz gerekiyor. Haliyle yangının arkasından siz onu takip ederek gelemeyeceksiniz. Önde müdahale edeceksiniz. Burada da rüzgar var. Yangın üzerinize doğru geliyor. Bu mesafeden ona müdahale edemeyeceğinize göre belli bir alanda yangının önünü kesmek durumundasınız. Bu işlem de onun için yapılıyor. Çok doğru bir işlem.
All right, define the Bambi, now. All right, heads up, guys. Confirming fire structure. three thousand pounds of water coming at you.
O kadar bir alanda koskoca bir hedef, hazır hedef yani atıp bırakmıyorsunuz, bir elinizle onu taşıyabileceğiniz bir ipe de bağlı. Biraz komediye mi gitmiş artık o kenara dökmesi, dökmeye başladığı itibaren çekse kendi helikopterini ilerletse belki yani adım atsa direkt yangının üzerine gelecek. Şu olabilir. İşte siz oraya geldiniz, aşağıdan bir haber alabiliyorsanız işte suyu dökmeyin içeride yaralı var veyahut da mahsur kalma var diyebilirsiniz ama aşağıda kimse yok. Yani onlara haber verebilecek birisi yok orada. Suyu boşa dökmelerinin ne anlam taşıdığını bilmiyorum. En azından bir köşesini söndürürdük. Hiç olmazsa ormana sıçramasın ya <laughs> diye. O biraz farklı bir durum. Ben de çözemedim onu. Komediye de sığmıyor. Gerçeğe hiç benzemiyor. <laughs> Binanın yangını dışarıdan baktığında içerisine bu şekilde girmek ve hiçbir yara almadan çıkmak her yiğidin kârı değil. Her itfaiyecinin kârı hiç değil yani. O, o bölüm tamamen bir saçmalık. Çocukları kurtarma sahnesi zaten benim çok şeyime giden bir konu.
Bir, diyorum ya siz içeri gidiyorsunuz, orada oksijen yüzde on altının çok altında. Yani yüzde on altının altında bir oksijene maruz kalıyorsunuz, orada nefes alma güçlüğü çekersiniz. Hareket kabiliyetiniz zayıflar. Ve bu çocuklar kim bilir kaç dakika orada çatı çöktüğüne göre uzun bir zamandır yanıyor bina. Uzun bir zaman yanmasa o bina çatı çökmez. Halde o süreç içerisindeki o gaz, oksijensiz bir ortamda, zehirli gazların içerisinde o çocuklar nasıl sağ kaldılar? Önünde sadece bir perde vardı. Açtığında çok rahat gazların akabileceği bir şey. Bir de maskesi yok, herhangi bir müdahale edebilecek veyahut da ekipmanları da yok. Eğer beklenen sürenin dışarısında, dışarıda onun gidiş geliş süresi vardı binanın şeyine göre. O süre içerisinde çıkmıyorsa diğer arkadaşları gidip onların ikisini birden alıp gelecek. Mutlaka bir arıza olmuştur. Onun içerisinde de geri cevap vermeyebilir. Gürültü vardır, işte ses çıkıyordur. Yangının sesinden diğer arkadaşıyla irtibat kuramayacağı için çok hızlı yapılması gereken sahnelerdir bunlar. Yangın çıkaran çocuklarla karşılaşmıştır. O evi yakmış, gitmiş saklanmıştır şeyin içerisinde. Aile kaçmıştır, aa çocuk yok. Halbuki saklanmış. Kendi yakmış bina. Gidiyorsun işte de arıyorsun, bulamıyorsun işte. Ararken her şeyi dağıtırken eldivenler yırtılabiliyor. Halbuki bu sahne biraz inandırıcı <laughs> değil. Bir itfaiyeci için hiç inandırıcı, inandırıcı değil. Ben emekli olduktan sonra da bu işlerle uğraşıyorum. Yine devam ediyorum. Okullara gidiyorum, işte vakıflara gidiyorum, derneklere gidiyorum özellikle. Yer yer işte kafedir, restorandır böyle gittiğim zaman anlatırım. Eğer biz bir kişi bilinçlendiremiyorsak hiçbir olayı azaltamayız işte. Trafik kazaları, yol, istediğin kadar yol yap. Yapıyoruz, yapılması gerekiyor. Ama eğer şoför bilinçli değilse ovada da kaza yapabilir. Bütün olaylarda böyle. Bir olayda vatandaşın herhangi bir olayda panik yapmak, telaş yapmak olayı iki kat, üç kat artırabiliyor. Ama sakin davranmak onu yarıya indiriyor. Hala profesyonel ekipler geldi mi zaten onu çekil geri, gereğini yapıp çıkıyorlar. Biz olayları birey olarak büyütüyoruz. Bilinçsiz müdahalelerle. Bu bilinçlendirmeyi yapmamız gerekiyor. Her alanda, özellikle afet durumunda. Biz afet ülkesinde yaşıyoruz. Yaşadığımız bütün topraklara baktığınız zaman ülkemizin bir bölgesinde çığ, bir bölgesinde Karadeniz bölgesinde sel, hiç aksamaz. İstanbul'a gel, her türlü olaylar var. E deprem zaten ülkemizin bir gerçeği. Akdeniz bölgesine, güneye gittiğinizde yangınlar. Bir afet ülkesindeyiz. Bu afetlerle yaşamayı bileceksiniz. Bu afetler olması gerekiyor. Yanma, yangın. Korkuyoruz yangından. Niye korkalım? Biz ateşsiz ne yapabiliyoruz ki? Yemeğimizi ateşte yapıyoruz değil mi? Ateş bize lazım. Öz malzememiz. Ateşi iyi bilmemiz lazım. Deprem, dünyanın yaşaması için bu depremlerin olması gerekiyor. Yıllarca, bin yıllarca, kaç bin yıllarca, belki milyon yıllarca, milyarlar yıllarca bu depremler oluyor. Deprem bir felaket mi? Bir afet mi? Değil. Deprem bir afet değil. Depremin sonucu, getirdiği sonuç bir afet oluyor. O afeti de biz çıkarıyoruz. Yangın bir afet değil. Sonucu bir afet. Mesela ateşi biz kontrollü bir şekilde yakarsak kontrolümüzün dışına çıktığı zaman yangına dönüşüyor. Faydalanıyoruz ondan. Depremi de böyle düşüneceğiz. Bu konularda kendi insanımızı, kendi halkımızı bilinçlendirirsek, yazılı, sosyal, Görsel medyayla bütünüyle bu şekilde bir bilinçlendirme kampanyası da olsa görerek yapsak belki bu olayları hiçbir şekilde afete dönüşmeden bertaraf edeceğiz. O olaylar olacaktır. Biz insanız, olaylar bizim içindir. Hiçbir olay hayvanlar için değildir. Başka bir ağaçlar için, nebat için değildir. İnsanlar için. İnsanlar da aklını ortaya koyacaklardır. Bu olaylara karşı nasıl davranış sergileyeceğini bilmeleri gerekiyor. Bildikten sonra da hiçbir şekilde korkmayacak. Ya ben deprem işte İstanbul'da deprem olursa ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Misal akıllı olan insan için, tedbir alan insanlar için söylüyorum bunu. Belki birçok şeyler olacak. İşte bugüne kadar olmadı mı? Gördük. Ama İstanbul'u biz bu hale getirdik. Depremden korkulur hale biz getirdik. Niye korkalım ki depremden? iki yüz elli yılda bir olan bir depremden korkuyoruz. iki yüz elli yıldır biz bir önlem alamadıksa o zaman hak ettiğimiz yere gideceğiz. Bugün sizinle itfaiye olayları inceledik. Elimizden geldiği kadar da olaylarla ilgili açıklamalar yapmaya çalıştım. Sizleri bu kanala abone olmayı bekliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Daha güzel günlerde birlikte beraber inşallah.